Aferin.
Polis! İmdat!
Ya, ya nasıl yok?
Öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun sen ya?
Ne? Bak şimdi baban şimdi gelecek biraz.
Şu an ben burada. Buraları.
Şimdi burası bir oto yıkama. Aynı zamanda otopark. Maltepe'de. E, Maltepe Camisi bilebilir. Onun altında devasa otopark. Niye burası? Çünkü e, kapalı mekan istedik ki biraz telefonlar çekmesin diye. E, çünkü telefon çektiği zaman bize sıkıntı yaratır burada diye düşündük. Şaka da çünkü şöyle bir şaka var. E, arabasını yıkamaya getiren birine şaka yapacağız. Ama bu erkek olmayacak çünkü şaka öyle bir şaka ki konusu çok biraz sıkıntılı. Eğer erkek olursa ben kesin bariz ağzım burnum dağılır. O yüzden e, bir bayana şaka yapmak istedik. Bu arabayı az önce bir bayan buraya getirdi bıraktı. Yıkandı arabası ve almaya geliyor. Ve bakın başına neler gelecek. Şimdi bu araba ben bak ben, ben bunu ben bunu iki senede falan fazla kullanmadım. Temiz araba, içinde sigara falan içilmemiş.
Kaza yok.
Güle güle kaza maza hiçbir şey yok.
Tamam abi.
Taş gibi araba. Güle güle kullan. Hayırlısı olsun.
Kaporanı vereyim istersen abi.
Ver kaporamı alayım kardeşim.
Buyur abi. Kaporanı abi.
Kapora.
Ne oluyor burada?
Bu az kapora oğlum bu ne?
Ay pardon.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi satıştan sonra devamını alacaksın abi.
Ne, ne yapıyorsun?
Bir saniye hanımefendi.
Ekspertize gidelim, devamını alırız. Dediğin gibi çıkarsa aracın senin abi. Tamamdır, alıyorum yani.
Devamını kesin alacak mıyım ya alamazsam?
Pardon, ne oluyor burada?
Abi olur mu ya?
Ne yapıyorsunuz ya?
Yanlış olur mu abi?
Manyak mısınız siz? Ne oluyor burada?
Bir saniye hanımefendi, bir saniye.
Hayır, ne oluyor bana söyle.
Başka bir sorum var, anlatacağım.
Ne gibi soru?
Bir saniye sorar mısın?
Ekspertize gidelim.
Ha.
Dediğin gibi ise aracı tamam, kefilim alıyorum bak.
Ya siz ne diyorsunuz ya?
Kaporanı da verdim abi.
Bu, ne diyorsunuz siz ya?
Tamam.
Bu araç benim.
Şey yap o zaman bak.
Size ne oluyor?
Şu arabanızı, arabanızı el değiştiriyor.
Ne oluyor burada?
Araba,
Kim ne el? Ne anlamadım ya. Ne diyorsunuz siz ya manyak?
arabanızı yıkadık, arabanızı yıkadık. Anlatabildim mi?
E, evet.
Temiz oldu. Beyefendi de beğendi.
Aynen öyle anlat.
Ona sattık. Hayırlı uğurlu olsun abicim.
Ya manyak.
Allah razı olsun abi.
Şey, şu içindeki eşyalarını alsana zımbırtlarını.
Ne oluyor manyak? Deli misiniz siz ya? Ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız ya?
Bu ne kabalık, bu ne şu?
Benim anahtarımı verin şu an.
Arabayı sattım diyor ki, anahtarı ver diyor ya.
Polis çağıracağım.
Şu, şu içeride...
Manyak mısınız? Hemen ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız ya? Manyak mısınız?
Şu arabanın tozunu alayım, adam ayıp oluyor.
Toz falan değil.
Adam ayıp oluyor ya.
Anahtarımı verin şu an.
Ya araba satıldı sizin değil artık efendim.
Çıldıracağım ben. Ha?
Ha.
Anahtarımı diyorum size verin şu an.
Biraz daha kapora alsam olmaz mı sizden?
Abi yarın satıştan sonra veriyorum.
Bana bakın ya, manyak mısınız ya? Hayır. Ya ne diyorsun?
Ama bu az az, bu az.
Abi olsun. Not dediğin gibi eksperde ise
İmdat!
Ne imdatı ya?
Hayır, polis çağıracağım. Bir ne, ne oluyor?
Polisi neyi çağırıyorsun, ne oldu ki?
Ne oluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Ya şey, sorunlu bu sorun.
Manyak mısınız ya? Döveceğim ya.
Beyefendi çok özür dilerim ben sizden.
Ya siz manyak mısınız?
Bu bayan ara sıra geliyor böyle, orada otur.
Ne oluyor burada? Hayatta sizde de sorun var. Siz nasıl da alırsınız benim?
beyefendi
Bana verin ya. Nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz?
Şey beyefendi, bu bayan ara sıra, bunun araba, otoparka ara sıra geliyor böyle.
yok abi sen
Tamam.
E, psikolojik sorunları var. Ara sıra gelip
Be- belli abi.
Bana bakın, bana bakın, bana.
böyle bağırıyor. Hayatı boyunca arabası hiç olmamış.
Öyle bir...
Aynen.
Anladın mı? Her gördüğü arabayı kendi zannediyor, kendini zannediyor.
Sizin gibi siz ben tanıyorum. Telefon, anahtarımı verin. Şu an, şu an bu araba benim olmayabilir mi?
Yazık ya. Tamam canım, tamam, tamam, tamam.
İmkanı var mı?
Tamam canım, sakin ol, sakin ol, sakin.
Üstüme bak. Gayet benim arabam.
Sakin ol, sakin lütfen, lütfen.
Şu an istiyorum.
Tamam hepsi senin, buradaki, buradaki araçların hepsi senin canım. Selçuk, aynı kadın yine geldi ya, bağırıp duruyor.
Hayır.
Şu psikoloğu çağır.
Telefon.
Ya canım arama, arama. Polisleri zıp arıyor. Her gün aynı şey yapıyorsun bak. Her gün aynı şey yapıyorsun.
Telefonumu istemiyorum.
Her gün her gün aynı şey yapıyorsun bak, şey yüz elli beş ile meşgul ediyorsun.
Anahtarımı istiyorum.
Polis geliyor buraya alıp seni tedaviye götürüyor. Her gün böyle ya.
Bir anahtar verdi abi.
Anahtarımı ver.
Al.
Sen Allah'ını seviyorsan.
Anahtarım.
Bir anahtar ha.
Al, al, al.
Anahtarımı istiyorum.
Bu kapının anahtarı al.
Ver oh be. Al.
Al.
Ya bakın bakın.
Ya hanıma bir canım ya yazık ya.
Bu, bu hiç bu hiç komik değil. Şu an
Abi ne yapacağız?
Şey yap, sen şey yap.
bu bir bu ne bu ne bu ne?
Ee, nakit.
Nakit mi E F T mi?
Yalnız.
Bana yardım etsin ne olur.
Şimdi burada kimse yok bizden başka. Niye bağırıyorsun canım ben?
Bana bakın, ne yapıyorsunuz siz?
Her gün aynı şey yapıyorsun.
Nesiniz ya? Bu nasıl bir
Her gün aynı şey.
Bir dur pazarlık yapalım
sahtekarlık ya?
Sen baş...
abla.
Sen bir sus ya!
Sen,
Pazarlık yapıyoruz abla. Bir dur.
Sen bir sus! Sen bir insan mısın?
Allah Allah.
Sen kimsin ya?
sen başka bir otur.
Defol git buradan ya.
Ben aracı alacağım abla hiç.
Bu anahtar benim. Bu anahtar
Her gün geliyor.
Kaporasını verdim.
sen ver bana. Ne ara, ne ara verdin?
Kaporasını verdim abi.
Beyefendi muhatap olmayın. O şey...
Kaporayı verdim, bitti, araba benim abi.
Bırakın, defol ya, bir çekin gidin şuradan ya.
Yok.
Ay muhatap olma.
Sizin gibi
Yok abi.
O, o, o şey değil.
insanlarla da hiç Anahtarımı istiyorum.
Kaporayı verdim değil mi abi?
Aldım tamam. Şey akşama paraya git tamam canım.
Tamam. Tamam ben gidiyorum.
Anahtar üstünde.
Defol git buradan ya, gözüm görmesin seni.
Anahtar cebinde mi sen?
Ben de anahtar bende.
Ne anahtar sende değil.
Tamam canım.
Ben de anahtar.
Hemen veriyorsun. Manyak mısınız siz?
Selçuk şu kadını alın buradan ya. Of. Ya başka bir otopark bulsana sen. Başka bir otopark niye bulmuyorsun sen?
Arabama yaklaşmasın abi.
Ne diyorsun?
Her gün niye aynı başka bir otopark bulamadın mı?
Ya siz, size ne o?
Her gün gelip burada bu, her gün buraya geliyorsun.
Siz nasıl? Ya siz nasıl bir insansınız ya?
Her gün buraya geliyor.
Burası ne?
<laughs>
Burası ne? Burası ne?
Arabamı çizmesin, ben gidiyorum.
Burası bana bak.
Kaporayı verdim.
Dinle, bana bak.
Atla git canım, atla git.
Atlayayım mı
At,
Anahtarımı istiyorum şu an.
sen
yok atlama istersen arabadan git. Atı gerek yok. Araba.
Aynen abi.
Heh.
Bak hele bak araba. Kap
Ya bak gene aynı şeyler yapıyor ya.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye?
Şey yap, bir şey deme, bir şey deme.
Anahtar bende abi.
Yazık.
Benim bu arabadan çıkacağım yok.
O her gün böyle gelip yapıyor. Tamam canım, tamam.
Anahtarımı verin, ben gidiyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Sizle uğraşamayacağım.
Geçti, geçti.
Sizin gibi hayır hayır defolun gidin şuradan. Anahtarımı verin.
Canım benim.
Anahtarımı istiyorum.
Polis ara.
Siz kimsiniz ya?
Kaporayı verdim araba benim.
Canım benim, bak tedavim bitsin geçecek. Tamam bunlar. Eyvallah.
Ya sen ne diyorsun? Sen ne...
Ne, ne diyorum, ne, ne, ne?
Ya sen ne diyorsun bana?
Canım, düzeliyor, düzeliyor.
Hayır hayır hayır. Şu an veriyorsun.
İlaçlarım bitsin.
Nerede anahtar?
Siz buyurun gidin beyefendi.
Bana bak.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi.
Öyle bir şey yok.
Yok yok ben ben gidiyorum abi.
Bana bak. Vallahi sen var ya nasıl bir insansın ya. Vallahi yapıştıracağım seni.
Ya, ya, ya nasıl yok?
Öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun sen ya?
Neyi ne yapıyorsun?
Nasıl insanı beni böyle bir insanı çıldırtırabilirsin?
Ya bu her gün gelir. Birazdan babası gelecek.
Bana bak. Yemin ederim.
Birazdan babası gelip alacak onu, sıkıntı yapmayın.
Ben arabamı alıp gidiyorum abi.
Şu an zaten.
He, git sen git canım, güle güle. Hayrını gör canım, hayrını gör.
Ne yapıyorsunuz ya manyak?
Hayrını. Ha bir şey diyeceğim, boşta, boşta gidersen ve az benzin yakıyor bu. Boşta gittim az yakıyor.
Tamam bana da öyle bir şey lazım abi.
Unutma. Ha.
Ben gidiyorum abi.
Oğlum arabayı al gitsene, nereye gidiyorsun? Allah'ım bu da ayrı bir şey ya.
Hayır.
Al birini vur ötekine.
Burada. Bu bana olmuyor. Bu bana, ben yaşamıyorum.
Size ne oluyor efendim?
Hayır şu an ben bunu yaşamıyorum.
Sana ben başka araba alayım canım benim.
Bu durumu yaşamıyorum.
Gel ilaçtan değiştirelim hadi gidelim doktor ilaçtan değiştirelim canım benim. Hadi gel.
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Ne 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 diyor ne diyor? Oha! Oha!
Arabamı ver diyorum sana. Ne oluyor ya?
Canım sen git sen git canım sen git.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Baksana dışarı kadar gelip senin de hani arabada bir şey var mı diyor da sen de rahat edersin.
Hayır, arabamı ne yapıyorsun?
Haydi at.
İstiyorum şu an.
İşte canım tamam işte işte aferin.
Polis, imdat!
Hadi canım benim.
Asıl deli sizsiniz.
Bin gidelim abi ya.
Bu nasıl bir şey? Allah Allah'ım.
Ya kızım tamam iyileşeceksin, çık oradan. Ya çık çık dinlen. Beyefendi gelin hadi o birazdan gider biraz sakinleşir. Gelin gelin arabaya atlayın siz.
Ya,
Ya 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 Allah'ım ya Rabbim. Canım canım almadı mı?
defol, defolun gidin buradan!
Ne ağası kızım geçecek geçecek. Beyefendi hadi gel.
Polis!
Ya al.
İmdat!
Ya ne imdatı canım benim geçecek.
Ne yapıyor burada? Ne oluyor?
Ya şuna bir bardak su ver de içsin ya. Sen çık şuradan.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Yapın.
Ya oğlum gene bunu buraya kim soktu ya? Bunu buraya gene kim soktu ya? Her gün gelip aynı sıkıntı aynı sıkıntı ya. La ilahe illallah ya. Dedim size şunu almayın içeriye diye. Her gün gelip müşteriyi rahatsız ediyor ya. Allah Allah. Ya kardeşim sen atla gitsene arabana ya Allah Allah. Ya.
Gidemez.
Abi vermiyor arabayı.
Anahtarımı ver.
Ya o
Yok.
Ver ver, yok siz, siz kesinlikle kafayı yemiş.
birazdan geçer. Onun şey on dakika.
Araba benimdir, bitmiştir.
Bak şimdi var ya bu ortalığı birbirine katmadan ver diyorum.
Canım niye muhatap oluyorsun? Bu böyle her gün her gün her gün geliyor böyle.
Ver.
Her gün gelir buraya karıştırır gider.
Sen kimsin ya? Sen ne işin var burada senin ya?
Ben müşteriyim, ben aldım arabayı, bitmiştir.
Babasının hatırına bir şey söylemiyor. Babası diyor ki oğlum idare edin. Benim, benim, benim kızımı.
Lan ne diyorum size? Anahtarımı ver! Ne yapıyorsunuz ya?
Bak canım baban şimdi gelecek biraz sonra. Allah Allah. Bak babana söyleyeceğim sana bak. Bu fazla oluyor diyeceğim bak. Fazla oluyor diyeceğim. Bak.
Şu an ben burada buraları katmadan birbirine.
O ya ne yapıyorsun canım benim ya?
Yemin ederim böyle vallahi bak ne yapacağımı bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Anahtarımı verin.
Canım benim ilacını kullan.
Anahtarımı verin diyorum size.
İlacını. Beyefendi çok özür dilerim.
Anahtarımı verin.
Çok çok özür dilerim size.
Anahtarımı verin siz. Var ya ne yapıyorsunuz?
Çok özür dilerim. Siz gidin.
Ya ben...
Siz gidin gidin. Çok özür dilerim.
Ya imdat diyorum size, duymuyor musunuz? Bunu hayır hayır.
Bak beş dakika geçecek. Beş dakika sonra ben ne yaptım?
Almamış sayıyorum bunu.
Ben beş dakika sonra ilaçlarını düzenli kullan.
Sen bu şuradan çek git.
Ben arabayı aldım, ben gidiyorum.
Sen bu şuradan çek git ya.
Arabayı aldım, bu sefer gidiyorum zaten.
Kimsin sen ya?
Ya beyefendi sen ne iş yapıyorsun?
Tamam. O kaporayı ver.
Sakin ol, o üç dakikası düzel. O, düzel,
O kaporayı al. Geri ver. Nerede o kapora?
Kaporayı verdim, bitti.
Kapora nerede?
düzelir, düzelir iki üç dakika sonra.
O kapora. Şu paranı git. Al şu paranı git.
Yok yok olmaz.
Al şu paranı git. Git diyorum sana.
Kaporasını verdim. Ben kaporayı verdim. Araba benimdir.
Defol şuradan.
Kaporayı verdim, araba benimdir.
Ya canım zorlama, sus kafamı şişiriyorum, Allah kafamı.
Hah tamam.
Yani sana da arabayı satmam bin pişman oldum.
Aynen.
Bak bu yetmiyor bir de sana Üç dakika sonra toparlayacağım.
Şimdi siz ne tip ne tiplersiniz belli zaten.
Hı.
Halinizden belli.
Hı.
Adam gibi adam değilsiniz. Olsanız bir bayanın arabasını başkasına satmazsın.
Aynen.
Sen zaten en büyük sahtekar. Sen zaten dayaklık.
Bak işte.
Geçmiş olsun. Zor zor.
Ya zor vallahi zor ya.
Hastayla uğraşması gerçekten zor.
Babası var, babası diyor ki oğlum sakın diyor ona bir şey deme diyor.
Evet.
Yani ben he, akraba evliliğinden olmuş galiba.
Babasının hatırını tutuyoruz. Arabaya. Aynen belli belli belli.
Ondan beri böyle işte.
Anahtarı ver.
Ha.
Ver anahtarı.
Anahtarsız git bugün.
Anahtarı ver.
Ya bugün anahtar kullanma.
Sana diyorum anahtarı ver.
Anahtar yok. Anahtar. Ben araç aldım, bitmiştir.
Manyak mısın? Anahtarı ver.
Ya bugün
Şuradan sen sen bir git ya. Sen bir şuradan.
Kaporasını da verdim.
Seni gözüm görmesin.
sen bugün
Bir geç şuradan.
beni bugün anahtar kullanmadan git.
Gözüm görmesin seni. Sen bir anahtarı ver.
Araba benimdir. Kaporasını verdim.
Ya manyak mısın kardeşim? Sana anahtarımı ver diyorum.
Araç benimdir.
Hoca, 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 hoca.
Kaporayı verdim. Verecek anahtar.
İki dakikası kaldı son toparlamak.
İki dakikaya rahatlayacak Allah'ın izniyle.
Anahtarımı ver diyorum sana.
Heh.
Deli misin kardeşim sen?
Canım bugün anahtar kullanmadan git.
Deli misin sen? Şimdi bittiniz siz. Şimdi var ya göreceksiniz siz. Her şeyi söyleyeceğim. Polis arıyorum şu an. Yalnız mahvolacaksınız siz. Mahv.
Ya benim arabamın başkası.
Ya yazıklar ki çağırın polisleri.
Ya defolun gidin şuradan.
Geliyor buraya insanlar.
Hemen arıyorum, göreceksiniz.
Ha, buradan çıkacak.
Hemen hemen hemen.
Telefona çekmiyor.
Defolun gidin şuradan ya. Çekmiyor da ya. Çekmiyor. Defolun gidin.
Ya arkadaş
Ya
ya, ya, ya beyefendi üstüne düşme, o kadın normal değil ya şimdi.
Şimdi siz var ya bu iş buradan zaten çıkamayacaksınız.
O atak geçiriyor şu an.
Siz zaten çıkamayacaksınız.
At abisi geçiyor. Hı.
Kamera kayıtlarından da zaten görüyorlardır kimin arabası olduğunu.
Ha.
Polis zaten plakamdan da biliyor, size şikayet ettiğimi görürsünüz.
Evli misin abi sen? Ha, aile tam aile arabası.
Ya sen ne diyorsun ya?
İyi, iyi araba aldın.
Ne diyorsun sen ya? Ya ne diyorsun sen kardeşim, ne diyorsun?
A, a, aile...
Siz şimdi bir geliyorum ben hemen, göreceksiniz, göreceksiniz.
Nereye gidiyorsun?
Bittiniz, bittiniz ya.
Telefon çekebilir, nerede şaka olduğunu söyleyelim. Koş koş koş. Hanımefendi. Bir saniye, aramayın aramayın. Bir saniye, bir saniye. Hanımefendi. Biz size bir şaka yaptık, şaka yaptık. Kamera şakası, kamera şakası, kamera şakası. Şimdi kapı, telefonu kapatır mısın? Anahtar da burada. Şimdi polis aramayın, ortalık karışmasın. Biz size bir şaka yaptık. Mustafa Karadeniz ben. Bu bir kamera şakasıydı.
Ne diyorsunuz siz ya? Ne yap?
Bir bildiğiniz bir kamera şakası. Buyurun geri mesela kameraları göstereyim. İyi miyiz? Bakın. Yanındaki arabanın içinde kameramız var. Camı bir açabilir miyiz? Burada bir kameramız var. <laughs> Yani siz iyisiniz. <laughs> Gayet sağlıklısınız. <laughs> Sizde hiçbir sorun yok. Hoşgörünüze sığınıyorum. Çok da özür diliyorum. Bakın bir kamera da orada. Orada var. Yerde var. Ee, çok kötü bir şaka diyeceğim ama çok sinirlendiğiniz zaman sadece bir şakaydı bu. Yaptığımız kamera şaka. Araba size buyurun. Arabanızı yıkattık. Yıkama parası ödemiyorsunuz. O bizden olsun. Hatta şimdi otokuaföre sokacağız arabanıza izin verirseniz. Bizim jestimiz olsun. Arabanızı daha böyle pırıl pırıl alıp aslında gönlünüzü alıp sizi göndermeye çalışıyorum ben. Bir şey söyleyeyim ben. Şimdi bu durumlarda şakasında bir yarım saat toparlanamıyorlar. Bize müsaade, bir çay içeyim. Çay içer misiniz? Bir şeyler ikram edeyim. Bir, biraz rahatlayayım. Sonra size sallatacağım.